İstifaya dair o kadar kirli bilgi var ki maalesef kamuoyunda bu konuya dair ne kadar içerik üretsek az. İnsanlar haklarını bilmediklerinden o yüzden de birçok işçi işçilik alacağını maalesef işveren nezdinde bırakıyor. İşçi işten kendi ayrılırsa buna istifa diyor. O yüzden de kıdem tazminatı hakkı olmadığını düşünüyor. Kıdem tazminatını talep etmediği gibi işten nasıl çıkarsa çıksın, fazla çalışma yapmakla fazla mesai ücretine hak kazanan işçi bu alacağını da talep etmiyor. Sanki işten kendi çıktığı zaman kusurlu, o yüzden de işverenden hiçbir şey talep edemez gibi bir düşünceye sahip oluyor. Ama böyle değil. İşten çıkış şeklinizden ziyade işten çıkış sebepleriniz önemli. Bir işçi iş akdini feshederken eğer işten çıkmasını haklı kılacak haklı nedenleri varsa kıdem tazminatına hak kazanır. Kıdem tazminatı ödenmesi esastır aslında. Yasada hangi hallerde kıdem tazminatı ödenmeyeceği yazar. Eğer işçi hiçbir haklı nedeni yokken iş akdini sona erdirirse, istifa ederse o zaman kıdem tazminatı alamaz. Ya da işveren işçiyi ahlak ve iyi niyet kurallarıyla uymayan bir davranış nedeniyle işten çıkarırsa o zaman işçi kıdem tazminatına hak kazanmaz. Ama bunun dışındaki tüm sebeplerde işçiye kıdem tazminatı ödenmesi zaten esastır. Sağlık sebepleriyle olabilir. Zorlayıcı nedenlerle olabilir. İşçi tarafından iş akdi sağlık nedenleriyle, yaptığı işten dolayı maruz kaldığı bir hastalık var ve bu işi yapmasına engel oluyorsa bu sebeple işten çıkıp kıdem tazminatını talep edebilir. İşveren işçisine doğruluk ve iyi niyetle bağdaşmayan bir davranışta bulunursa, sözlü sataşırsa, taciz ederse, hakaret ederse, saldırırsa, darp ederse bu gibi durumlarda da işçi yine kıdem tazminatına zaten hak kazanır. Peki uygulamada en çok karşılaştığımız konu ne? İşçinin asgari ücretin üzerinde maaş almasına rağmen sigorta primlerinin asgari ücret üzerinden ödenmesi maalesef artık Türkiye'de yerleşmiş bilinen bir uygulama. Sadece bu durum bile sizin iş akdinizi haklı nedenle feshetmenize ve kıdem tazminatı almanıza neden olur. O yüzden işten çıkacaksanız ya da işten çıkmışsanız sigorta primleriniz gerçek maaşınız üzerinden değil de asgari ücret ya da onun biraz daha üzerinden kılıflandırılmak suretiyle yatırılmış ise o zaman kıdem tazminatına zaten hak kazanmışsınızdır. İşten çıkarken ne dediğinizin de bir önemi yok esasen. Yargıtay diyor ki bir kararında, işçi her ne kadar işten çıkarken istifa ediyorum demişse de uzun yıllardır işveren nezdinde çalıştığı ve ödenmeyen işçilik alacaklarının bulunduğu, sigorta primlerinin asgari ücret üzerinden yatırıldığı görüldüğünden işten çıkarken haklı nedenleri vardır. O yüzden işçi istifa ediyorum demişse de aslında haklı nedenle iş akdini feshetmiştir. Sonradan bunları talep etmesi, dava etmesi de bunun göstergesidir diyor aslında. İşçinin ağzından çıkana bile itibar etmeyebiliyor Yargıtay bazen işçiyi koruma ilkesi gereği.
O yüzden en büyük tavsiyemiz işten çıkarken haklı nedenleriniz olup olmadığını tespit etmeniz ve bunu da mutlaka tabii ki bir hukukçu yardımıyla yapmanız. Bu sayede hak kaybının önüne geçeceksiniz. İstifa ettim diye onca alacağınızı işveren nezdinde bırakmayın. Görüşmek üzere.